Alanya'da bir turistin yaşamını yitirdiği, beşi Türk mürettebat, otuz ikisi Rus turist olmak üzere otuz yedi kişinin kurtarıldığı tekne kazası sonrası gözaltına alınan Kaptan Ali K. adliyeye sevk edildi. Kaptan Ali K'nın ifadesinde sert ve ters bir rüzgar çıkınca tekne alabora oldu. Teknede herhangi bir arıza bulunmuyordu dedi. Diğer yandan denize açılan dalgıç teknesinde bulunan bir kişi aynı bölgedeyken fırtına anını cep telefonu kamerasıyla kaydederken Mahitov'un denizdeki cansız bedeni ise dalgıç kamerasına yansıdı. Rus turistlerden oluşan kafileyi taşıyan Baba Selavi isimli tur teknesinin Cilvarda burnundaki kayalık bölgede alabora olması sonucunda Rus uyruklu Mahitov vefat etti. Bir kişinin vefat ettiği otuz yedi kişinin yaralandığı kazadan dolayı tekne kaptanı Ali K. gözaltına alındı. Gözaltına alınan Kaptan Ali K. Alanya Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'ndaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ali K. ifadesinde sabah dokuz buçuk civarında tura çıktık. Yola çıktığımızda görüş mesafesi açıktı. Yarım saat sonra yüzme arası verdik. Sonrasında tura devam ettik. Sert ve ters bir rüzgar çıkınca tekne alabora oldu. Yola çıkmadan kaç kişiyle tura çıktığımızı ilgili kurumlara bildirdik. Teknede herhangi bir arıza bulunmuyordu dediği öğrenildi. Tur teknesi gece saatlerinde battığı noktadan karaya çıkartılmaya çalışıldı. Ancak Alanya Yat Limanı'na götürüldüğü sırada Kleopatra açıklarında halatın kopmasıyla battı.